Hepinize selam arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Discord grubumuzun içerisine yeni eklediğimiz özellik olan ürün pazarı hakkında konuşacağız. Ürün pazarı nedir? Aslında arkadaşlar ürünleri almak isteyen ve satmak isteyenleri buluşturduğumuz yer olarak kısaca özetleyebilirim bunu. Biliyorsunuz YouTube'da ilk videolarımdan biri şuydu. Amazon'da ürün bularak para kazanma. Ürünleri Amazon'da satmadan da aslında güzel ürünler bulup başkalarına bu ürünleri vererek para kazanabilirsiniz. Ben bu konu hakkında çok fazla tecrübeliyim diyebilirim aslında. Hem yurt içi hem yurt dışı sadece ürün bularak insanlara e, bu ürünleri vererek çok büyük paralar kazandım aslında. Sizin de yine aynı şekilde içeride bu hizmetten para kazanabileceğinizi düşünüyorum. Ben sadece e, alıcıyla satıcıyı buluşturabileceğim, tamamen hiçbir kar amacı gütmediğim bir, bir platform oluşturmaya çalıştım. Discord'un içerisinde de bunu hallettik. Eğer Discord grubumuzun içerisindeyseniz zaten bu durum hakkında bilgi sahibisinizdir. Şu an sistemin oturmasını bekledim. Eğer bir sıkıntıları varsa bunları düzeltmek için uğraştık. Fakat şu an sistemin gayet oturduğunu düşünüyoruz. İçeride alıcılar ve satıcılar birbiriyle zaten iletişim halinde. Şimdi arkadaşlar bu özellik niye çıktı? Biliyorsunuz ürün bulma aslında bir süreç. Bizim için çok kolay fakat yeni başlayan insanlar için bir tecrübe ve bilgi gerektiriyor. Biliyorsunuz zaten eğitim tamamen ürün bulma ve analiz hakkındaydı. E, detaylı bir şekilde A'dan Z'ye çok iyi ürün bulma, çok iyi ürün analiz etme ve diğer teknikler hakkında zaten bilgi sahibi olduk. Şimdi biz evet güzel ürünler buluyoruz fakat bu bulduğumuz ürünlerin hepsini alacak belki sermayemiz olmayabilir. Elimizde kalan ürünleri boşa gitmemesi için başkalarına verebiliriz. Bu verdiğimiz hizmet için de küçük bir ücret aslında temin edip diğer arkadaşlardan hem sermayemizi arttırabiliriz hem zaten ekstradan belki Amazon'da ürünleri satmıyoruz, daha yeni başlamadık diyelim. Hem de sermaye arttırma olarak bu hizmetten gelen gelirleri de kullanabiliriz. Aynı şekil alıcı tarafında da belki çok fazla sermayeniz var, belki Amazon'a ayıracak vaktiniz yok fakat nasıl işlediğinizi biliyorsunuz aslında sürecin. Burada güzel ürünleri bu arkadaşlardan temin edip gidip tedarikçilerinden satın alıp Amazon'da satabilirsiniz. Aslında hem alıcının hem satıcının mutlu olacağı bir platform oluşturmaya çalıştık. Şimdi sizlerle arkadaşlar bu sürecin nasıl işlediğini göstereyim size isterseniz. Geldik arkadaşlar Discord kanalımıza. Eğer Discord kanalımıza katılmadıysanız zaten YouTube kanallarımızın hakkında bölümünde, yorumlar bölümünde ben linklerini sürekli paylaşıyorum. Tıklayıp katılabilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Hiçbir ücret istemiyoruz arkadaşlar ki bu ürün pazarından da hiçbir kar beklentimiz yok söylediğim gibi. Sadece sizin gelişmeniz ve ekstra arkadaşlar para kazanmanızı istiyoruz içeride. Ürün pazarı kanallarını görüyorsunuz. Şu an Discord kanalımıza geldiniz. Burada arkadaşlar birkaç tane kanalın olduğunu görüyorsunuz. Bizim sohbet ettiğimiz kanallar burada. Ürün pazarı kanalımız burada. Aşağıda yıldızlı olan kalanlar özel kanallarımız. Bu Amazon Pro Club eğitimini satın alanların görebileceği bir kanal sadece. Şimdilik bizim işimiz ürün pazarı hakkında. Burada üç tane kanal var. Biri bilgilendirme, diğeri pazar sohbeti, biri ürün pazarı arkadaşlar. Burada bilgilendirme kısmında işleyişin tamamen A'dan Z'ye nasıl işlediği hakkında bir video çektim. Şu an bu videoyu siz göremiyorsunuz fakat bu linke tıkladığınızda görebileceksiniz.
İçeride kullanım detayları, nasıl ürünler yüklemelisiniz ve bot nasıl çalışıyor bunu gösterdim. Çünkü elinizde yüklemiyorsunuz. Bir bota aslında atmanız gerekiyor bunları. Bunun hakkında bilgilendirmeyi zaten paylaştık. Eğer ürün yüklemek istiyorsanız bu videoyu izleyerek çok kolay bir şekilde ürünlerinizi yükleyebilirsiniz. Pazar Sohbeti kanalımızda ise bu hizmeti nasıl geliştirebiliriz? Ekstra olarak neler yapmalıyız? Ürünleri kimler bulmak istiyor da kimler satın almak istiyor? Bunları aslında burada konuşuyoruz. Ürün Pazarı kanalımıza geçelim. Asıl işleyişin olduğu yer burası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünlerin Seller Amp ve Keepa fotoğraflarını, ekran görüntülerini paylaşıyoruz. Ürün hakkında bilgileri paylaşıyoruz burada. Ürünleri almak isteyen arkadaşlara tüm ihtiyacı olan bilgileri paylaştıktan sonra e, burada pazara sunmuş oluyoruz ürünlerimizi. Burada arkadaşlar sizlerle beraber birkaç tane ürünü analiz edelim sizinle. E, ürünleri nasıl yüklemiş arkadaşlar bir bakalım. E, değinmem gereken bir konu var. Ürün pazarını kullanan kısım, yani satıcı olarak kullanan kısımların çoğu e, Pro Club üyesi, yani eğitimimizin üyesi. Onlar zaten hani ürün bulmayı oturtmuş insanlar şu anda. Ürün bulmayı A'dan Z'ye çok iyi biliyorlar. Teknikleri zaten oturmuşlar ve birden fazla teknik bilgileri içinde ve çok fazla ürün buldukları için de fazla olan ürünleri burada pazarlamayı tercih ediyorlar. Sizin eğitime katılmak zorunda değilsiniz. Burada ücretsiz bir şekilde de ürünlerinizi pazarlayabilirsiniz. O yüzden hani herkese aslında bu e, hizmeti açmak istiyoruz. E, siz de gelip ürünlerinizi koyabilirsiniz ama gördüğünüz gibi burada iyi ürün bulanlar sürekli aslında ürün paylaşmaya başlıyor. Sizinle bir iki tane ürünü kontrol edelim. Nasıl ürünler varmış. Mesela burada Sena arkadaşımızın ürününe bakalım. Ürün hakkında bilgi yazmış mesela. E, Com'dan Kanada'ya fiyatı altı nokta elli altı Kanada doları. Kargo ekli değil demiş hesaba. Boyutlarını yazmış ve stoklarını yazmış buraya. Marka onayı için Amazon kendi faturasını kabul ediyor ve bu hizmet için de yüz lira bir ücret istiyorum demiş. Burada yüz elli altı tane satan aylık bir ürünü aslında listelemiş. R O I'si yüzde yüz, yani yatırımın geri dönüşü, karlılığı neredeyse arkadaşlar iki katı, yüzde yüz olarak geri dönüyor para. Gayet güzel. Keepa grafiğini paylaşmış. Bakıyoruz. Şurada ufak bir fiyat kırılması var fakat ondan sonra tekrar yine aynı fiyatlara gelmeye çalışıyor. Rekabette düşmüş. Mesela gayet güzel bir Keepa grafiği olarak yorumlayabiliriz bunu. Bu şekilde siz ürünlerin tam olarak ne olduğunu görmeden ürünün karlı mı değil mi olarak bakıp siz bu arkadaşlarla iletişime geçip ürünleri satın alabilirsiniz. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Ürünü beğendiniz diyelim. Burada zaten kimin ürünü yüklediği yazıyor. Tıklayıp arkadaşlar burada ben bu ürünü almak istiyorum yazıp iletişime geçebilirsiniz. Biz arkadaşlar ürün pazarı kısmında sadece kontrol amaçlı duruyoruz burada. Şu an hiçbir beklentimiz yok içeride. Sadece alıcı ve satıcıların birbiriyle buluşmasını istiyoruz. Ne komisyon ne ek bir kar beklentimiz var burada. Siz de gelip ürünlerinizi satabilirsiniz. Ürünü almak istiyorsanız ürünlerini alabilirsiniz. Burada e, güveneceğiniz insanlar vardır belki. Sürekli belki onlardan sürekli ürünler alacaksınız. Belki ortak olacaksınız, beraber işe gireceksiniz. O yüzden arkadaşlar e, asıl beklentimiz şu.
Ürün bularak aslında gelişiliyor. Burada hem ürün bulurken para kazanmanızı istiyoruz. Ufak olsa da belki sermayenizi arttırabilirsiniz burada. Çünkü mutlu edecektir bu sizi. Aynı şekilde arkadaşlar hem ürünleri sattınız, sermaye arttırdınız. Amazon'da ürünleri satmaya geçtiğinizde aslında güzel bir sermayeniz oluşmaya başlayacak. Siz de yine burada gelip ürünlerinizi satabilirsiniz, ürünleri alabilirsiniz buradan tamamen ücretsiz. Gelip arkadaşlar sadece incele edebilirsiniz. E, mutlaka gelmenizi öneririm. Discord grubumuza hala gelmediyseniz mutlaka gelin. E, bunun gibi ek özellikler sürekli gelmeye devam edecek. Daha şu an altıncı haftası Discord kanalımızın ve gördüğünüz gibi altı yüz otuz bir kişi var şu an kanalda. Gayet hızlı gelişiyor. E, büyük ihtimal arkadaşlar Türkiye'nin en güzel kanalı, en güzel grubu olacak burası. E, sizlerle beraber güzel olacaktır. Sizlerle beraber gelişecektir. Bir fikriniz varsa yeni geliştirmek için zaten paylaşabilirsiniz burada. Umarım arkadaşlar faydalı olmuştur. Biz burada, e, tamamen sizi daha iyi bir Amazon satıcısı haline getirmek ve aynı zamanda da ekonomik özgürlüğünüze daha hızlı şekilde ulaşmanızı istiyoruz. E, tek temennimiz bu. Umarım herkes bu, e, başarılara ulaşır, bu hedeflerine ulaşır diyeyim. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar bir dahaki videoda sağlıcakla kalın.